Tarih sana miyar olur. Mihverinde sayfu serma, durmadan tekrar olur. Şiddeti efkar geçer tarih sana miyar olur. Pek çekin her duyduğundan, kıylu kale bakma hiç. Bilmeden dahil olursun belki ol eşrar olur. Aleme hayır ise kastın tercih eyle ref'eti. Her mürüvvet kanı elbet daimül ezkar olur. Kendi sayınla eriş her vüs'ati devre bugün. Bu fena alem için gayre tenezzül ağır olur. Bilmek istersen eğer mihrabını bak kalbine. Himmeti ebrar muhakkak sanma ki her an olur. Meddü cezr ile geçer ömrü beşer hem müfereh. Nuri zulmet sendedir, gayretle hep envar olur. Gittiğin yol Raşid'in isrinde olsun her zaman. Kalbi müdrik meskeni hep meclisi ahrar olur. Ehli dildir şüphesiz her hadisata bakmayan. Çünkü onlar hep ledünden vakfı esrar olur. İnzibat-ı asrı fehmetmiş de nazır öylece. Müsterihtir ram-ı hükmü Hazreti Settar olur. Etmeyen her mazharı sırrı kemale inkiyat. Gördüğü her firkatı mevhum ile bizar olur. Zevki cuşa cuş ile söyler kelam durmaz yine. Her furuğundan onun pirayı pervedar olur. Feyz alır ol ruhi revan girdi aşkın rahına. Mevci derya olsa zirinde ona gülzar olur. Şemsiya asude olmaksa dilek çek hırkayı. Ferdiyettir kurtuluş alemde gayri bar olur.